Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk önce Pam'in görevini yapacağız. Sonra şurada üstten kayış sergileyeceğiz Darryl ile. İlk önce Pam'in görevini yapalım. Neymiş Pam'in görevi? Pam 3 maç kazan, Pam ile oynaymış. İlk önce 3 maç kazanalım. Sonra Darryl'la dostluk maçında oradan kayalım. Artı olunca zaten aldık sayılıyor. O yüzden artı olmamız bizim için yeterli olacaktır. Max. Bir de yıldız gücü var. Kaybettik. Çift mi girsem ya? Çift girelim. Brawl Pass'taki kutuları biriktirmeye devam ediyorum. Böyle bir 10 kutu Brawl Pass'ta olsun. Açılımını sizlere göstereceğim bir videoda. Bak. Ya. Yakala. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. 7 abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim. Robotu çekelim mi? Evet. Sen karışma oraya fazla ya. Var. Ultisi çakmış ya. Ben şunu önüne geçeyim de. Tamam. Şu an tam ile maç kazanalım. Birincisini.
İyileşeyim. Of. Neyse birinci de olacağız galiba. Evet. Birinci de olduk. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Birinci maçı kazandık. Tamamdır. İkinci maçta Piper geldi yanıma. Hop. Çok pis ya. Çıktı ya Piper'ın arkasından. Ne? Aa, iyidir. Piper. Ultiyi basarsak. İyidir. Oo, tamir ediyor. Buna vur bakayım. Koş koş, robotu alma, koş ya senin. Niye robotu aldın ki? Ortada kimse yok mu ya? Ha, var. Oho, gördüm gördüm. Hop, ölmeyelim de. Oy. Ah be. Bu maçı kaybettik. Aslında benim için sıfır almak kazanmak demek ama kaybetti sayıyor. Supercell. Bir daha şöyle tek girelim bu sefer. Kutu yok mu ya? Allah, şurada varmış, onu da Spike aldı. Hop. Hadi Jackie, duvar arkası vuracaksın ha. Ben de buna izin vereceğim. Şuradan yok. Neyse tamam hadi. Hadi öldür beni sıkıyorsa.
Hop. O robotu kesmiş neredeyse. Ulti atarsa kötü. Oradan mı gideceğim? Ölecek o. Frank'e gitsin, tamam. Hoppala, tamam. Frank'e robot bayağı vurur. Hoppala, tamam. Allah bibi. Balonu da yanlış atmazsın be bibi. Tamam, öldü bu Frank. Öyle de. Tamam, zaten maçı kazandık sayıyor şu an. Artı aldığım için. Aa, fena oldu. Bu niye hala ölmedi ha? Tamam, öldü. Gitmesin. Oo, fazla yaptı. Tamam, neyse. Şuraya bir ulti atalım. Ha. 9'luk. Şurada bir var. Hemen onu. Hop. 12'lik. Ben ne yapayım onun karşısında? Neyse tamam. Bir maç daha kazanalım. Darryl'la o havuzdan kayalım. Beşinci olsam yeter zaten. Şunları hemen alayım. Hop, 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 hop. Tamam. Hop, tamam. Ay, pro. Yıldız gücü var. Şunu arkadaş almam lazım. Yoksa var ya. Yıldız gücü de herhalde yavaşlatma falan için. Fena vurdu, öldüm ben. Ölmedim ha, iyi yırttım. İyi yırttım. Allah Rico. Ya Rico ya oradan pusarak geliyor ya. Neyse bu görevi yaparım ben. Bir maça daha girelim, bu görevi yapalım. Hadi ya. O benim arkama geçecek olacak.
Acil ultimin olması lazım. Ulti çok işe yarıyor. Ve yenileceğim. Evet. Çok güzel ya. Ah be ah. Bir tane de çift girelim. Yapamıyorsak hemen Darryl'la şeyimize geçelim. Sen yanlarda kal. Tamam. Hop. Tamam, bir takım gitti. Al onları, al, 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 al. Hiçbir şey yapamaz o sana. Of. Ya bunları hiç sevmiyorum. Özellikle şu Barbar Kral Bull'u hiç sevmiyorum. Kostümü bana takıntılı ya. Hep beni Barbar Kral Bull'lar öldürmüştür. İkinci olmamız lazım. Ay. Ha tamam. Hemen şuraya bir taret koyalım. Öldürme. Bize atlayacak. Takım arkadaşını da kesersek ikinciyiz. Alacağım. Evet. Yine bize gel. Hayırlı. Abi ya. Tamam olsun. Darryl'la maçımıza girelim biz de o zaman. Hemen bir dostluk maçı kuralım. Darryl nerede? Üst tarafta değil mi? Evet. Havuz üst tarafta. Biz altta dolduk ya. Neyse. Hemen üste geçelim. Bu arada ulti de doldurursam çok güzel. Tamam, ulti de doldurdum. Takım arkadaşım dakikada öldü. Ölmeyeyim de ben. Heh. Tamam, şimdi buradan kayacağım. Büyük ihtimalle hemen sapacağım da.
Abi şuradan sapıyorum işte. Neyse. Bu videomuz da bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.